Tarım sektörü en kırılgan sektör, riskli bir sektör. Dünyayı doyurmak zorundasınız, başka bir seçeneğiniz yok. iki bin elli yılında bugünkü tarımsal üretiminin iki katına çıkması gerek. Etkin bileşen olan toprak o kadar ilginç bir karaktere sahip ki aynı anda bir yutak alan. Doğru yaparsanız o sizin arkadaşınız, yanlış yaparsanız düşmanınız oluyor. Türk çiftçisi için iklim değişikliğinin e, tanımı kuraklık. Endüstriyel çiftçiyi ayrı tutmak zorundasınız.
Hı hı.
Yerel çiftçiyi ayrı tutmak zorundasınız. Organik maddenin yetersiz olduğu Türkiye'de son derece açık. iki bin elli yılında, hatta bence iki bin otuz yılında da <laughs> e, aynı çeşitleri, aynı koordinatlarda artık yetiştiremeyeceğiz.
Evet.
Dünya sekiz buçuk senaryosuna zaten çok yakın. Belli bölgelerimizde pamuk yetiştirmenin bir on sene sonra mümkün olmadığını biliyoruz. Daha fazla insanın sahada olması lazım. Daha fazla insanın çiftçiye dokunması lazım.